Avşar kızı kolay gelsin Avşar kızı.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun bugün yine?
Vallahi artık e, sumak eşkisinin son aşaması. Artık kullanılacak hale geldi.
Ee, evet.
Elekten eliyoruz. Artık artık kullanıma hazır.
Maşallah vallahi güzel oldu. Pırıl pırıl ediyor lan. Evet, ellerine sağlık.
Mis gibi oldu.
Vallahi var ya.
Aa,
Evet. Şuna bak ya.
çok güzel oldu.
Vallahi helal olsun Avşar kızı sana. Ellerine sağlık.
Sen de diline sağlık. Artık hazır servise. <laughs> Evet bak.
Servise hazır diyorsun yani. Evet. Afiyet olsun bizlere.
Anlatmaya gerek yok.
Evet vallahi doğru söylüyorsun. Ha. Hadi. Eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Hmm.
İyi günlerde kullanalım. Kurbanlarda, etlerde, balıkta.
Amin inşallah. Elekten geçiriyoruz son aşama.
Evet, son aşama kayın arkadaşlar.
Artık kullanılacak hale geldi.
Somağın son aşaması. Evet.